Mersin'de atıyla gece markete giden yirmi beş yaşındaki gence trafik polisleri iki ayrı para cezası yazdı. Birinci ceza atlı olarak karayoluna çıktığı için, ikincisi ise alkollü araç kullanmaktan dolayı. Toplam on bin lira civarında ceza kesilen yirmi beş yaşındaki genç bu cezalara avukatı aracılığıyla itiraz edeceğini söyledi. yirmi beş yaşındaki genç kendisinin ehliyetinin olmadığını ve yazılan cezada atın plakasının yazmadığını belirtti. Gece kulaklık ile atın üzerindeyken yolda trafik polisleriyle karşılaştığını ve trafik polislerinin korna çalmasıyla atın ürkerek kaçtığını, kendisinin kaçmak gibi bir niyetinin olmadığı halde atı durdurmak için çabalarken yere düştüğünü belirtti. Konu adli makamlarca kovuşturulurken bizler de nasıl sonuçlanacağını merak içinde bekliyoruz.